Oyun şovumu yapıp win'imi alacağım muhtemelen.
Evet. Ahmaklara laf anlatmaya bayılıyorum.
Düz vuruşu hoşuma gitti. Düz vuruş da mı değil? Rework mı acaba? Düz vuruş. Şak şık diye vuruyor bak. Çok güzel farm kesiliyor düz vuruşuyla. Ben bayağı beğendim yani. Niye bilmiyorum. Düz vuruş hoşuma gitti Char'ın.
Beni sürekli öldürmeye çalışmaları yalnızca doğru yolda olduğuma işaret.
E'si çok hızlı dönüyor. Oha. Harbiden çok hızlı dönüyormuş. Yani şu an inandım E'nin çok hızlı döndüğüne.
Bana yüklediğin bütün suçları söyle, ben de sana zaferin bedelini söyleyeyim.
Düz vura vura dövdük. ADC main'iz. Mükemmel bir trade. Hep Pacelol'den öğrendiğim değil, onu öğrettiğim kombolar bunlar.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
W'yu da açtık.
Her şeyin birden fazla yüzü olur. Gerçeğin de öyle.
Ha, aferin kanka. 50 level Zed'sin. Autofill Adro midde Swain'le seni dövüyor. Minyon bile alamıyorsun. 8 milyonun var. CTRL 6 atıyorsun bana.
Her birimizin içinde gizemlere sarılı bir bilmece saklı.
Bu Zed'lerin, Yasuo'ların bu kibiri mi diyeyim artık. Ne oldu? Bende yok. Ben atamıyorum sana CTRL 6. Bende yok bile. Çar demin açtım çünkü. Mavi özüm denk geldi.
Karanlıkta bir sır fısıldıyor.
Bunu acaba alt koridorda veya destekte daha çok oynansınlar diye mi ellediler?
İmparatorluk adına.
O da olabilir bak. Hani mid için değil de. Helal lan Zed. Ne güzel dodge'ladın öyle. Al bakayım düz vuruşlardan biraz daha.
5 adım sonra onlardan 10 adım ileride olduğumu anlayacaklar.
Q'suna bayılıyorum ya. Çok güzel bir mekanik. Bunun Ignite'ı var ya, bir şeyler deneyebilir bize.
Her kim olduğunu ve ne yapması gerektiğini bilir.
Kaçırsın bununla. Altısına daha var diye düşünüyorum. Abi seni izlerken yanlışlıkla bir tava tavuk yedim. Annem kızar mı? Kardeşim inşallah kızmaz. Sendeki iştah da maşallah yani. Afiyet olsun.
Teslim.
Bir süre beni izleme bence.
Oğlum ben Hacı LoL'ü tanıyorum diyorum kanka. Bir flash'ını alırım yani. Şimdi base atalım. Oğlum bir bloklama nasıl ittiriyor ya?
Herkesi korkutan karanlığın derinliklerine bak.
Ayıya bak. Base'e gidelim arkadaşlar. E'nin cooldown'u çokmuş ama gerçekten yani. Ama o da azalır, bir şey olmaz.
Savaş halindeyiz. Bunu asla unutma.
Oğlum trade'lerin temizliğine bakın. Ne yapıyor?
Kutsal toprak o kadar oluk oluk büyük bir
CTRL 6 kalmadı mı elinde? Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle CTRL 6 atanları oturtturmaya yönelik bir karakter yapmışlar. Ulti mi atacaktı? Fail mi olunca acaba bir şey yapmadı bir? Bilmiyorum ne düşündü.
Asil olarak doğdum. Asker olmayıysa seçtim.
Mental hasar bence de. Çıkar ya bu oyundan. Çıkmamış. Şöyle bir deep ward.
Kuzgunun kanatları imparatorluğumuzun gölgesini taşır.
Ben senden tayf kasayım kanka madem, gel. Tamam, kit dönünce keseceğim seni. Bekliyorsun şimdi orada. <laughs> Maksimum verim. Dur bekle, emle keseceğim. Heh. Böyle durumlarda kendinize maksimum şeyi oluşturun. Çıkarı. Bitti abi oyun. Çocuğun mentali patladı. Swain'in gücüne bakın. Rework'lenmiş Swain adeta rakibi delirtti. Ayarlarıyla oynadı reworklenmiş Swain rakibinin.
Acımasızlık dedikleri aslında dünyanın güzeli.
Bak bak, kesmeye oynuyor he. Var ya, bir vurabilse kesmeyi oynayacaktı biliyor musunuz? Baktı vuramıyor. Hemen saldı yine.
Benden adil oynamamı bekliyorlar. Halbuki aynı oyunu bile oynamıyoruz.
Oğlum Nidalee yapma öyle şeyler. Harbiden mental hasar atması çok çok mutlu etti beni ya. İşte bunun Q'sunda da Grace olayı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Pompalı gibi böyle. Adam şöyle dipten bir Q yedi.
Bana neler neler diyorlar. Ama son sözlerini boşa harcıyorlar.
Ben bunu keserim arkadaşlar. Zaten reportlayacağım. Baksana dibinden atınca ne kadar vuruyor. Bu niye böyle yapıyor? İki kestik, tilt mi oldu? Soralım. Giderken vurmuyor mu artık bu?
Gölgelere fısıldanan sırlar eninde sonunda benim kulağıma gelir.
Kulenin <laughs> altında beraber oynuyoruz. Haklı o konuda yani. Gerçi ele tutuştuk Zed'le. Kulesinin altında oyun oynuyoruz.
Ellerimle öldüm.
Zed haklı değil mi? Delin de mentali patlatalım kanka. Farm kesince sevinip CTRL 6 atıyordu.
Haritalar yalnızca askerlerin kanıyla yeniden çizilir.
Tamam Kate, bunlar artık benim. Bunlar bizim komutanım. Yani gideceksin.
İblislerle asla sadık kalacağım bir anlaşma yapma.
Güzel. Tek alayım diye gel. Aa, Zed gelmiş. Of, dibinden çektik. Öldün. Öldün öldün öldün. Kill aldı bir de ona rağmen hala güzel para vermiyor. Ama çok öldü. 1.8 olmuş oğlum adam. Güzel.
Noxus'un güçlü olması yeterli değil.
Hasara bak, biz ne olmuşuz oğlum? Yo, bu karakter çok güzel. Çok güzel bu karakter. Ama midde bak, destekte değil. Bence bu karakter midde bakılır.
Savaş biter, kuzgunların ziyafeti.
Oğlum bu niye öldü Yuumi? Aa, oyundan düşmüş. Ben dedim Yuumi de hani Zed intliyor diye fair play falan mı kovalıyor?
Başlarına gelecekleri biliyorum.
Rework'ü kullanayım.
Her şeyi açığa çıkarır.
Ölmeyeceğim ki. Şimdi Arda öğreniyorsun değil mi oğlum? Kağıt kalemi çıkarttın mı? Not alıyor mu izlerken?
Bunu hiç unutma. Notumu aldım.
Bota ineyim de iki tane tier açayım ya. Bir tier 1, bir tier 2 açayım.
Acıma merhametli insanları durdurur. Beni değil. Daha işaret mi?
Tamam. Mejai mi kassak bir de? Caitlyn patron burada. Sen bir de gideceksin. Şöyle bir oyunda da Mejai kasalım harbiden. Limitlere bak. Dakika ile kill yarışı yapıyoruz.
Başarı kahramanlıktan daha önemli.
Bu son oyun, son oyun. Devam.
Kuzgun bakışı.
Abi kesiyorum arkadaşlar ben bunu zaten reportlayacağım. O yüzden sıkıntı yok yani. 100 golda hayır demem. Adamı açtık bak. Diğerlerini de açtık. Adamın açılma sebebi zaten koridorda kurduğumuz baskının üzerine de Lich gelmedi.
Kimse kaderin ilerleyişini durduramaz.
Gelemedi. Ona tilt oldu. Kediyi alalım. Kedi gel lan.
Çizmelerimizdeki kanı çamur örtecek.
Ama sen de kal. Güzel dojladık Nidalee'yi bu arada. Nidalee'ye çok çok refleksif bir doj geldi bak.
Beni asıl korkutan gördüklerim değil, göremediklerim.
Tamam.
Diplomasi incelikli bir sanat.
Benim canım yanmaz kardeş.
Aptallar ölmek isterse Noxus'u nasıl
Abi, şu an boss'uz ya. Harbi boss vadinin patronu.
Bunca derdim varken bir de iblisim oldu.
Bot tier 2'ye mi base'e mi? Bot tier 2'nin gold'unu alalım ya. Evet, çok hızlı geliyor ha. Baksanıza. Dodge'lamak çok zor bunu yani. Kai'Sa da bizi görünce bir panik oluyor. Kimin ultisi var? Bu edepsiz kim?
İstihbarat topladım.
Sus lan beni. Oğlum az daha yaşatsa. <laughs> Of oğlum kedim double attı. Çar kocaman, dodge'layamıyorum. Kimse gelmiyor bile. Bu geldi.
En azından benden korkma nezaketini gösterin.
Oğlum bir çıkar beni be. Rework'ü kullanıyoruz. Dur gitme. Ulan ulti kapandı, ben gidiyorum. Dönecek gibi geldi. Kral seni keseyim artık, ben o kadar geldim ya.
İstesem hepsini öldürürüm. Ama haklı olduğumu göstermek
Arkadaşlar Mejai kasacağım ben. Cidden düşünüyorum Mejai kasmayı. Kliklere bak.
ahmaklara laf yetişmeye bayılıyorum.
Oğlum bir daha ulti açtık. Öldü ki. <laughs>
Beni sürekli öldürmeye çalışmaları yalnızca doğru yolda.
Oğlum script gibi oynuyorsun beni. Gel gelmedim. Base atıyorum ben.
Karanlığa bakarsan karanlıkta sana bakar diyorlar.
Şu an boss ya.
Oysa beni görmüyorlar.
Tahmin edemedik.
İblise düşmemekten daha iyi.
<laughs> Yani niye FF atmıyorlar acaba? Dedim mental takla atıyor şu anda böyle. Bir de daha ejderi ruhumu var. Gerçekten mi yani?
Her şeyin birden fazla yönü var.
Mecaimiz <laughs> gelmiş, steklemeye başlayalım. Ah tutsaydık keşke. Zed asıl şimdi Rabadon'u bitirmiş Zed. Kapayın çenenizi dedi. Beyler azıcık oyun oynamak istiyorum.
Her birimizin içinde gizemlere sarılı bir bilmece var.
Hasta. Hadi kapanma ultim. Kapandı. Tayf kasayım ya bir iki tane. Durun gitmeyin.
Çoğunluğun iyiliği için.
Ölür mü? Ölür.
Savaş hatlarından geleceği okumak mümkün.
Oğlum kaç tayf olduk? Şu an ne oynuyoruz biz ya? Ne olur? Yuumi az yaşat bir oğlum. Sen ultin yokmuş ya. Oğlum normal bir Swain. Tamam mı? Normal bir Swain. Gerçekten orada ölmezdi. Çok can çekerdi ultisinden. Bu can çekmesi bunun azalmış abi. Canımız dolmuyor yani.
Abi ultinin can scaling'i var, oradan anca can arttırabilirsin.
Herkesi korkutan karanlığın derinliklerine bakın.
Kaçtı bunlar ya. Bottan kule almak istiyorum. 300 gold az değil. Ya bu Zed hasta mı? <laughs> Gölgeyi geriye atıyor manyak.
İhtiyacım olan tek şey
Of dibinden bir çektim Q'yu.
Savaş halinde. Bunu asla unutma.
Hayır ulan, bir düz vurdum, red buff'tan kuleyi alamayacağız ya. Tamam, base atıp satabilirim aslında şu an. Bu wave'den sonra.
Asil olarak doğdum. İmparatorluğumuzun gölgesini
99'a çıktı. 500'lük sağlamlık karışımı alayım mı?
Karışım da al.
Tamam. Ya maksimum gücünde kullanalım. Şimdi 120'ye falan çıkacak.
Riftmaker ne kadar veriyor? AP.
103 oldu lan. 70 veriyor.
İyi.
Koydum TP tapa.
Alacağım 58 veriyor bak.
Oğlum bizim korkutuculuğa bak.
Şu an sana 130 küsür AP veriyor şey. Vaderen.
Ha evet. Alttan bir daha veriyor. Kedi yok şu an yalnız. Tek kişi gidiyoruz ama daha ruhumuz var.
Acımasızlık dedikleri aslında dünyanın düzeni.
Kus kanka kus. Arda çara bak. Dokunulmaz oldum.
Abi çok fetsin şu an.
Harbi dokunulmazlığını ilan eden Swain abi. Oğlum kesseniz hadi beni. Adam final boss. Base'i tanklıyor. <laughs> Arda.
<laughs> Abi bu kadar öne geçince sarıyor zaten.
<laughs> Oğlum bu kadar öne geçmek problem işte ya.
Ama abi.
Tabloya bak.